Ay ay.
Daha ne yapsın çocuk?
Harbiden daha ne yapsın çocuk? Favela ban.
Favela'yı banlayalım ya.
Havayla gelişine banlayalım.
İnşallah Kostan gelir.
Paşam. Deli oldu.
Hadi Kostan. Oh.
Artık şerit gelmiyor galiba ya map olarak.
Şey al. Aa, köşk mü?
Bugün değil, dün akşam geldi bana.
Ben dün hiç oynayamadım. Bugün de hiç oynayamadım. İki gündür hiç oynayamıyorum ben.
İşte bugün gelmedi de dün bana geldi.
Dün oynadık ya.
Hocam gelmesin, boş verin ya.
Niye oğlum, Şalet çok güzel map lan.
Eskiden çok güzeldi. Ben yenisini sevmiyorum.
Hala çok güzel valla.
Bak Oregon eskiden güzeldi, yenisi de güzel. Ama Chalet'in yenisini sevmiyorum ben.
Chalet, Oregon, Border. Üçü de çok güzel map.
Konsül.
Konsül de güzel.
Konsulet güzel.
Halet seven de ne bileyim ya.
Konsül ortalama bir map de.
Hocam Konsulet aslında çok güzel map.
Yok abi.
Bak Konsulet, banka, tamam mı?
Konsül ortalama.
Coastline, bu üçü en güzel maplerden birisi Rainbow'un. O yüzden mesela hiç değişmiyor.
Bankada katılıyorum da diğerleri hakkında en güzel diyemem.
Ben konsül, banka ve Coastline'ı ortalama maplere koyarım abi. Chalet, Border ve Oregon en iyi mapler bence.
Hocam Border eski aynı şekilde eskiden güzeldi ya.
Şalet,
O da bayağı değişmiş.
Şalet güzel. Banka güzel. Başka ne güzel? Border güzel.
O zaman neyle karşılaştıklarını anlamadan onlara mükemmel bir giriş yapacağım kanka.
Hadi bakayım. Ben bu arada söyleyeceğim.
Daha önce kanal denediler mi bilmiyorum ama bakalım deneyelim.
<laughs> Tam da onu diyecektim. O kanal seviyorum ben.
Kanal mı? Kanal da güzel.
Çoğu insan sevmiyor.
Kanal da güzel map.
Hocam sevilmez mi ya?
Yok işte ben.
Kanal çok büyük map ya.
Bak alacaksın bir tane IQ, tamam mı?
Aşırı büyük map yani.
Ya da Kali. Bir tane de Ace.
Need to use your drone to locate a bomb.
Gireceksin tepeden. Bak alacaksın, sledge alacaksın. Dikey, yatay. Mis gibi map lan.
Kanka 6 kişi etti zaten.
Drone has located a bomb.
Kitchen mi almışlar?
Ha.
İçin abi.
Bunu almışlar.
Tamam. Ben üst kata gidiyorum.
Ben üst kata bir drone sakladım.
Tamam ben UK oynayacağım ben.
Ben de sendeyim abi. Ben de sendeyim.
Ben bedroom sakladım. Şöyle.
VIP'ye drone koyduysanız mük. Bir tane yatak odasına koysanız daha da mük.
Yatak odasında ben varım şu an. VIP'ye koyarsanız iyi olur.
Kanka yatak odasındaki drone'u televizyon üstüne koysan, sağındaki televizyon üstüne.
10 seconds before insertion.
Mozi'leri var.
Şu mu?
Hı hı.
Ona şuradan çıkılıyordu değil mi? Bir saniye hatırlamaya çalışıyorum.
Aynen.
You've located a bomb.
Çıkamadım galiba.
Make your way to its location and defuse it.
Spawn peek var. Damage yedi.
Hocam ben onu bıraktım ya. Onu uğraşırsam şu an oynayamayacağım yani.
Herhangi bir serbest.
Maestro var.
Bir spawn peek deniyordu da öldü.
Oğlum iki kişi tuvalette. Maestro artı Aruni tuvalet. Hocam bak tuvalete tekrar ping diyeceğim, tamam mı? Tam yerde yatıyor. Bir saniye. Köşede yerde yatıyor. Tuvalet Maestro.
Blue Bar'da Melusi var abi. Arun ile
Melusi öldü.
Blue var benim.
Melusi de kapıda.
Tamam.
Ters kapı. Blue Bar'da. Melusi Blue'da.
Maestro öldü.
Melusi tersten dönüyor olabilir.
Op 4 last stop standing.
Melusi sonuncu Blue Bar'da.
Melusi yanında.
Evet.
Blue Bar hala Blue Bar.
Blue var ya.
Bomb protect the defuser.
Duvarı açtı galiba. Sloan sol duvarını açtı adam. Blue Bar'da hala. Helal.
Nice.
Op 4 eliminated.
Oğlum Blue Bar'ı unutmuşum lan. Hatırlamaya çalışıyorum bir saattir. Nereye alabilirler ki?
Yine kitchen alırlar.
Hook'a alacaklar bence. Şimdi amına koyduk adamları kanka. Bu da hiç olmazlar. İlk tercihleri olmaz yani.
Hook'a alırlarsa
Olabilir.
We need to locate a bomb.
Mutfağa bakıyorum. Mutfak değil.
Herhalde bedroom ya. Theater artı bedroom.
Hookah'ta mı değil?
Bana hookah gibi geldi.
Hookah mı?
Hookah hookah. Hookah hookah.
Hookah'tır ya.
Alttan üstünden ses duyuyorum ben ama. Hookah mı?
Drone has located a bomb.
Aynen.
Oo, Mozzie var, kaçın.
Yerim gördüm sanki.
Mozzie peşimde.
Keşke bir Montaigne olsaydı be. Şimdi Hookah'da ne güzel giderdi.
Alayım bakalım. Sen iste yeter.
Insertion in 10 seconds.
Nikotin benim kameraya baksana be.
Aa öyle bir şey gelmişti değil mi oyuna? <laughs>
5 seconds.
Bakayım kanka.
Unuttum ben onu.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Bakıyorum canım.
Hocam Montaigne'i
Hala şeyde. Barın arkasında, bir de sus kanka sen iki saniye. Barın arkasında şey Mozzie.
Tamam.
Orada yattı. Oraya grenade sallarsan ölür.
Hareketlendi mi?
Hala barın arkasında.
Burada burada burada.
Hala barda, hala bar arkasının içinde.
Ha. Jäger de oradaydı.
Helal.
Mozi şeyde bilardonun arkasında.
Sunlight
Merdiven var galiba. Neydi olan varsa atabilir.
Öldü. Biliyorum.
Agalar 2 saniye izin verirseniz geliyorum.
Bir saniye duruma gideceğim.
Devam.
Bombanın arkasında Rook var.
Çok güzel.
Merdivende var bir. Öldü mü merdiven?
Öldü merdiven.
Arkaya Claymore var mı? Koydunuz mu?
Montaigne seni bekliyorum. Arkaya Claymore koyalım. Bir saniye. Bunu koymamışız.
Hadi ben.
Rook bomba arkasındaydı. Yer değiştirdi mi?
Mavi var bir tane. O Jäger yakın, Jäger yakın. Geçti.
Av hocam sorry.
Op 4 last stop standing.
Sıkıntı yok, benim hatam.
Helal.
Güzel.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Seni şeylemesin diye, spreylemesin diye önüne geçeyim dedim de. Neyse hallettik ya.
Orada ben bir duramadım, hızımı alamadım. Kusura bakma.
Yok yok. Benim hatam, önüne geçtim sen sprey atarken.
E chat ne yapıyorsunuz ya? Hepiniz mi full screen? Chat'in hiç akmaması beni çok üzüyor.
Harbiden ya.
Vallahi çok üzüyor.
Vefasız chat.
Vefasız chat.
Kanka Zero neden şey giyiyor? Demir don.
Ne yiyor? Demir don.
Baksana göğsüne. Demir don, onun göğüslüğü de var korsesiyle birlikte.
Use your drone to locate a bomb.
Kanka bu adam ajan ya.
Bir makarası vardı onun.
Şeyi oynamış mı? Splinter Cell'i falan oynadın mı hiç?
Oynadım.
Oradan karakter.
İşte ondaki ana karakter işte.
Buradaki ana karakter.
Kanka Splinter Cell metal don giymiyor ki.
Lan Mozi var Mozi.
O adam işte yani. Ajan majan vardır bir sebebi. Bunlar bedroom galiba şu anda.
Evet.
Aynen. Bence de.
Ne alsak ki?
Oğlum adam beni işsiz gibi kovaladı lan Mozi.
Bunlara bir yink gider gibi.
10 seconds.
Hocam ben alttan bir Jäger şeylerini alayım da siz bomba falan atarsınız.
5 seconds.
Yink falan kullanır şeylerini rahat rahat.
A bomb must be located and defused.
Castle'ları var.
Tamam. Alt kattan bir gidelim bir bakalım neler var neler yok.
VIP açacağım direkt. Elektrikli yok galiba.
Hocam alt katta adam olabilir.
Yok ayrı atma.
You located a bomb.
VIP açıyorum.
Boş burası. VIP'de adam da yok.
Benimle oynayan yok.
VIP boş mu?
Yok.
Hallway boş. 90'da boş. Boş buralar.
Bomb has been located.
Ben şuraya yerli... Ana... Pardon. Gökay.
Jäger bir tane. Abi şey var. Jäger 2 kırıldı.
Yok yok. Top bridge olan var mı? Stop.
Ağaçta.
Şuraya aç.
Hocam bunu atabilecek.
Sol piriç abi bende yok.
Gidik abi.
Hop.
Termay sana geliyor. Minirum'a dikkat et.
Drop the defuser.
Nereden vurdu seni?
Sağdan vurdu. Sağdan 2. A2. Bak 2 var.
Oo sis içi yedim abi.
Bu arada Ying Yeager'lar yok orada diyeyim. Nice.
Valla bir kişi bilardoda gibi duydum sanki ama emin değilim ya.
Friendly, last operator standing.
O nereden vurdu lan beni?
Aradan vurdum.
Alana vurmuş. Ama oranın arkasında soluna doğru.
Bir kişi bedroom arkası herhalde. Yatak arkası.
15 seconds left.
Evet.
Op 4 eliminated all
Nice try.
Evet ya.
friendlies.
Mouse'u bardağa takıldı bunun bayağı bildiğine böyle.
<laughs>
Bam diye bir ses geldi orada.
Kıramamış ama. 2-3 tane Nescafe böbrekleri çok zarar mı? Kanka ben her gün içiyorum. Bende böbrek yok o zaman.
Ama ben zararını görmedim daha.
Tamam.
Bende böbrek yok o zaman. Böbrek kalmamış.
Buraya ne güzel gider biliyor musun?
Kanka tel varsa biri telli bir operatör alırsa Frost olur. Bak Jaeger alın.
Aldım.
Jaeger alın. Jaeger lazım. Bu arada Jaeger her türlü gerekecek.
Aldım kanka.
Tamam, tel aldım ben.
Ben Frost'ları atayım. Üstüne tel atın. Bu kamiller girince görmez basarlar. Ama önce drone kıralım. Önce droneları temizleyelim ondan sonra.
Hocam bir tane grenade pompalı vardı. Doğru.
Ben açarım rotasyon.
Protect the bombs.
Buraya da bir rotasyon.
Be advised, bomb location is compromised.
Lan git lan buradan.
Jäger'ları nereye istiyorsunuz?
Telleri atabilirsiniz abi. Jaeger'ları da şuraya at abi istersen.
10 seconds to insertion.
Orası neresi?
Hocam şuraya bir rotasyon gelir mi ya? Pingim. Yanım.
5 seconds and counting.
Gökay sen nereye istemiştin? Jäger'ları?
Lukan duvarına.
Op 4 has located a bomb.
Şuraya.
Get ready to engage.
Okey.
Şuraya geçeyim de. Aqua bende.
Osa camı var. Burada.
Buradan rushlamayı biraz dikkatli yapın. Ya rushlarsanız alt kattan. Airjab atıyor Nomad.
Hocam dronelanıyorum ben şu an. İfşam çıkıyor. Atladı burası. Öldü.
Montainleri var.
Tamam.
Atladı. Camda. Tamam.
Mutfak camında biri var.
Oğlum what? Ha.
Onu bana tam marklasanıza şu an.
Şurada.
Montaigne'i mi?
Tam şurada.
Yedim hiç.
One friendly operator remaining.
İçeride.
Nasıl ölmedi abi? 30 canı var Twitch'in.
Hocam girdiler içeri.
Beni bu salaklar.
Çok güzel.
Twitch'in 30 canı var. NT.
Evet abi.
All friendlies were eliminated.
Pardon.
Mission failure.
NT.
Nereye gidelim abi?
O rotasyon çok büyük açmışız bu arada. It's really huge rotasyon. Hadi bir daha deneyelim burayı.
Hadi deneyelim.
Jäger'ı başkasına salsam olur mu?
Olur.
Hocam bir kişi Pulse oynayabilir mi?
Ne için?
Huka'yı savunmak için. Ya da ben alayım ya. Ha tamam.
Mute de olur bu arada, adamlar Twitch oynuyor.
Kanka Montagne var ya. Pulse orayı güzel savunur ya. Alttan. Sadece Pulse'un yanında.
Protect the bombs.
Adamlar alttan da oynuyor ama.
İşte o yüzden bir kişi lazım Pulse'un yanında.
Rotasyon açabilecek kimse yok diye düşünüyorum.
Galiba.
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses.
Şöyle bir
Deploying my trump card.
merdivende şu an yanımda bir şerefsiz var. Adi nereye gitti o?
10 seconds left.
Tam pick deneyeceğim.
Okey.
5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb.
Buraya atalım.
Get ready to engage.
Main doğmuşlar.
Welcome mat. Setting the welcome mat.
Hiç
Nerede?
İçinde dikkat kitchen.
Mü?
Burası geliyor gene. Zofya'nın canı çok az.
Montaigne düştü. Montaigne düştü.
Zofya'nın canı çok az.
Kanka nereye bakıyorsun sen?
Balkonu bir tane window var, bir tane balkon var.
Zofia 30 can. Tamam, balkon 30 can.
Balkon içeri girmiş olabilir mi?
Yok yok.
Duvarın dışında bunu.
Gidiyorum. Ama kendimi kaldıracağım.
Bunda C4'un varsa aslında
Bir dayanabilirsen arkadan dolaşacağım.
Hala ikisi de dışarıda. Birisi window'da. Kalkıyor.
Hadi dayan dolaşıyorum.
Hadi oğlum.
Hala camda. Da diğerini kaybettim.
Aynen.
Olsa mı o?
olsa Pink'teki olsa.
Olsa olsa.
Ya şu an ben olsa şuraya geçerse köşeye.
Zofya'yı işaretledim. Zofya'yı pinglemeye devam ediyorum rahatsız etmek için.
Op 4 last stop standing.
Öldü Zofia.
Olsa sonuncu.
Nice.
Op 4 eliminated.
Evet.
Mission successful.
Ha.
Oyun güzel oyun ya. Oturdum ben. Ben kahve içiliyor bu arada ya. Her şeyin fazlası zarar aga. O anlamda söylüyorlardır da.
Kim mi alacağız?
Aynen.
Kitchen alacaksak neye gider oraya?
Bunda Aruni mi oynayacaksın üst katta yoksa?
Yok.
Hocam ben bir smoke alıyorum.
Oynamayacağım mı?
Caveira.
Bir Aruni aldım. Üst kattan oynayacağım ben.
Aga çok fazla şey yapmayın lan. Roamer olmasın.
Yani Jäger güzel gider aslında.
Bu hamur değil kanka, üst kattan tutacağım işte. Pencereyi tutacağım.
Maestro da olur.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Olabilir olabilir.
Eyvallah hocam.
Op 4 located the bomb.
O hayatta işte.
For assault.
Evet. Şu an bu takım burayı savunmazsa daha biz bir yeri savunamayız abi. Şu an şu komp çok güçlü ya. Bir yere eşit yani.
Advised, a bomb location has been compromised.
Rotasyon istediğiniz bir yer var mı?
10 seconds left. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb.
Tamam güzel.
Get ready to engage.
Arkamda sen mi açtın lan bunu?
Ya.
Lan!
Montin girdi, Montin girdi.
Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah.
Pencere önünde adam var mı?
Galiba.
Eşya aldım da Fuse beni aldı.
Hocam pencere kırıldı.
Helal.
Montaigne öldü.
Montaigne öldü.
Fuse pencerenin önündeydi. Şu katı fark ettiler galiba.
Aynen.
Ay, o neydi lan?
Nice.
Alın klibini alın.
Camın dışında.
Main'deki Fundi mi? Fundi'ymiş tamam.
Benim.
Ses duydum gibi oldu da.
Pingim öldü.
Op 4, last stop standing.
Finka. Diffuser da orada bu arada sanırsam.
Sakin oynayın. Win alıp gidelim.
O şeyde Sunrise'da. Delik var, delikten bakıyor.
Tamam, diffuser burada.
Hiçbir kamera görmüyor bu arada, haberiniz olsun.
Sunrise'da adam.
Merdivende Gökay. O civarda yani.
Ulan bana salabilirsin şeyi, kamerayı.
Diffuser benim önümdeki kapıda bu arada. Adam da burada.
Şeyden merdiven tarafından gelsin. Kapı önünde, kapı önünde, kapı önünde. Gökay. Giriyor. Girdi içeri.
Girdi içeride.
Ben nasıl kör oldum lan?
Köşeye koştu.
Koşuyor içeri.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Nice. Elinize sağlık.
<laughs> Yanına kadar gelip görmemiş ya.
<laughs>